Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerler beş on bir Haziran arasında A yüz bir'e gelen fırsat ürünlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bulaşık makinesi partlacısı doksan dokuz yerine altmış dokuz lira doksan kuruş. bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzu doksan dokuz yerine altmış dokuz lira doksan kuruş. Bulaşık makinesi temizleyici doksan dokuz yerine altmış dokuz lira doksan kuruş. Ultra gece hijyenik ped yüz yetmiş dört yerine yetmiş beş lira. Domestos çamaşır suyu yüz otuz beş yerine seksen dokuz lira elli kuruş. Domestos çamaşır sulu köpük çam ferahlığı sprey yüz dokuz yerine yetmiş dokuz lira elli kuruş. iki buçuk litre Asperox yüzey temizleyici yüz yirmi dört yerine seksen beş lira. Ünal klasik beyaz peynir dilimli iki yüz altmış sekiz yerine yüz yetmiş dokuz lira. Torku Banada miniki fındık kreması iki yüz elli yerine yüz elli dokuz lira. yirmi dört porsiyon üçgen peynir yüz elli beş yerine yüz on beş lira. Burger sos seksen dört yerine elli dokuz lira. Ketçap yüz dört yerine elli dokuz lira. Mayonez yüz on dokuz yerine seksen beş lira. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin yüz seksen yerine yüz yirmi lira. Lipton tiryaki harmanı bir kilo çay iki yüz kırk dokuz yerine yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Üçü bir arada Nescafe sütlü köpüklü yirmi beşli yüz altmış beş yerine doksan dokuz lira. iki litre kırlangıç ayçiçek yağı yüz altmış dokuz lira elli kuruş. bir kilo hasata basmati pirinç seksen dört lira elli kuruş. Kühne Alman tipi salatalık turşusu yüz on lira. Halk paket margarin yüz dokuz lira elli kuruş. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam doksan dokuz lira elli kuruş. Sek laktozsuz yarım yağlı yoğurt elli beş lira. Knorr peynirli makarna elli beş lira. Knorr kavun baharatlı patates çeşnisi otuz dokuz lira elli kuruş. Pınar labne peynir yüz altmış dokuz lira. Eker çikolatalı puding elli dokuz lira elli kuruş. Buğday nişastası elli dokuz lira elli kuruş. Mısır nişastası kırk dokuz lira elli kuruş. Koket dondurulmuş haşhaşlı limonlu pasta yüz yetmiş dokuz lira. Aspiliç dondurulmuş piliç çıtır fileto doksan dokuz lira elli kuruş. Ponti kıymalı patatesli börek yüz yetmiş dokuz lira. Dondurulmuş piliç ızgara kanat yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Hekimce Hindistan cevizi yağı yüz on lira. Nuh'un Ankara irmik yirmi dokuz lira elli kuruş. Daha fazla indirimli ve fırsat ürünleri için lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.